Evet, sesim biraz garip geliyor. Çünkü mikrofonu değiştim. Bir de klavyeden ses gelecek çünkü klavyeyi değiştim. Evet, bu kadar. VALORANT oynuyoruz. Chamber deniyorum. Hiç oynamadım Chamber. Yardım edin. Evet, Clove main'im ama Chamber deneyeceğim. Uhu.
Bak, birileri sigortayı arttırmış.
Şey var.
Beni çağırmalarına hiç şaşırmadım.
Yani direkt bu alınır diye biliyorum ben. Yanlışım varsa düzeltin yorumlarda. Ben bayağıdır video çekmiyorum. Dün bir çekmeyi denedim. Instagram keşfetim. Ama çekemedim. Sadece brain rot şeyleriyle dolmuş Instagram keşfetim. Chamber'ı bilmiyorum. Buraya gelsem kutudan öldürebilirler ama bunun da alanı fazla oluyor. Tamam, buraya attım. Tamamdır. Yani aa, Q'ya basınca alıyor da bire basıyorum ya. Gel sen. yirmi iki saniye ne ya?
Düştü.
Spike mi düştü? Evet, çok kötü bir VALORANT oyuncusuyum. Yardım edin. Aa, arkaya. Zaten Valorant'ı da çok oynayamıyorum. Clove dışında. Aa! Yardım! Aa!
Etti.
Ne?
Spike A'da düştü.
Ne yaptın lan? İnşallah ses patlamamıştır. Ben niye hepsine head attım gibi gördüm? Şizofren olabilir miyim acaba? Çünkü hepsine head attım diye gördüm. Neyse. Aa, aa, ben yine arkaya kurulacağım. Sen gel gel gel. Gel sen de. Evet, çok kötü bir VALORANT oyuncusuyum. Aim'im çok kötü. İnanılmaz kötü bir VALORANT oyuncusuyum.
Hiç sanmıyorum.
Ne? Ben bir B'ye kurulacağım ya. Bir sonraki el. Çok kötü oynuyorum bu oyunu. Ben niye böyleyim? Aim odaklı bir çar olduğu için bana zor geliyor ya. Çok aim odaklı çünkü. Aim'in yoksa oynayamazsın diyor. Mesela ben çok konuştum ya. Ya bak yine aynı yere kuruldum. Bununla aim koyacağım. Bununla aim. Boş ver. Boş ver aim korumayı. Aim koymayı boş ver. Benim bak ölmem sıkıntı. Beni kaldıracak. Beni kaldırdı.
Bu hiç hoş değil.
Bunu hiç düşünmemiştim. Beni kaldıracağını falan. B'ye kurmuş adamlar. Biz burada ne yapıyoruz acaba? E'ye basamadım.
Son oyuncu.
İşte tek sıkıntı B'ye nasıl kurulur? Ee, Chamber oynayan varsa bana lütfen söyleyebilirim. Aa! Orada adamın infosu var. Niye oraya ulti atmıyorsun? Oğlum ne ara sonucu oldum ben? Ama ben çok kötü oynuyorum oyunu. Ben bu oyunu, ben bu oyunu çok kötü oynuyorum.
Bir düşman kaldı.
En azından benden kötü oynayan bir tane entry var.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Onlarda. Sam bak şuraya alsam şimdi. Bak. Ya yüz beş ne ya? <laughs> Biri burada, biri burada, biri burada. Afrika. Mental çöküntü. Oo. Ha ya.
Kaybet.
Nasıl aldım lan onu? Koltukta dönmeye başladım. <laughs> Ay kilimi çal. Oğlum niye bir adamı öldürdükten sonra birkaç tane daha sıktı ben anlayamadım pek.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Aa! Videonun editi bana can çektirecek. Ona H S atıp. Neredeyim lan ben?
Hadi hadi hadi.
Nedense.
Biri düştü.
Yine şansa bağlı birkaç kill almayı başardım. He, tebrik ederim seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendimle konuşuyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Ultim hazır.
Tam kör atacaktı böyle. Püş yaptı.
Burası.
Tek tabanca.
Helal olsun.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Ne diye geçiyor? Buluşma. Bunlar ne biçim isimler acaba? Koyulabil... Oğlum. Oğlum koyulabilseydi çok iyi. Bak keşfetmiş olacaktı. Ay, bak. Oğlum ne diyorsun sen? Buraya ışınlanırsam kötü şeyler olur burada.
Işınlayıcı hazır.
Gel buraya. İyi, fall damage yemiyormuşuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Valorant'ta yeni şeyler öğreniyoruz. Niye bu burada? Niye bu burada? Niye bu burada?
Burası.
Gel B'ye gidelim. Siktir et.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Niye B'ye gidiyorsun oğluşum?
Spike düştü.
Spike'ı aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ne yapacağım şimdi?
Spike yerinde.
Ben ne yapacağım şimdi? <laughs>